Şu şekerleri içine koy. Masadan şekerleri.
Baba bizim için çok zahmet çektin, evini bırakıp gurbete çıktın. O tatlı canından usanıp bıktın, ben senin hakkını öderim baba. Rızık için çalışıp kaldın köylerde, yatak olmayınca yattın yerlerde. Rahatça büyüttün bizi evlerde, senin için kurban olurum baba. Ben seni incidim, üf bile demem, sensiz sofralarda yemek de yemem. Artık bir tarafa gitme istemem, beş vaktinde bana dua et baba. Emret götüreyim sırtımda hacca, istersen köşemde otur rahatça. Yük değilsin bana, borçtur evlatça, sana olan borcum öderim baba. Baba evlat için çok çeker acı, bir zaman incitme sen ona acı. Babanın hakkında yazıyor Naci, hakkını helal et sen bana baba.